Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Standoff 2'e çekiyorum. Ve tekim, bir de sohbet edeceğiz. Bu kadar. Hemen böyle girelim. Arkadaşlar, bu Standoff 2'nin kaçıncı bölümü oluyor? Ben onu merak ettim. Videoya girmeden önce bakacaktım ama girdim artık. Arkadaşlar, size herhalde 20 abone yaptınız beni. 20. 20 yani mutluyum. 20 abone benim için çok iyi bir şey yani. Büyük bir kanal olmadığımız için 20 abone çok iyi. Ama mesela bilmem bir 50 olsam belki yüzümü gösteririm. Konfeti alırım, konfeti patlatırım. 50 bile benim için çok iyi bir abone. Arkadaşlar, çok video atamıyorum. Çünkü köydeyim. Yani internet yok burada. O yüzden yani atamıyorum çok. Yoksa atarım. Ama yani İstanbul'a gittiğimde atacağım. Bir sürü video atacağım. Siz merak etmeyin. O iş bende. Şu köyden bir gideyim. Sonra bol bol video gelecek. Tabii ki de çekebilirsem. Büyük bir ihtimalle çekerim. Evde oturacağım yenge. Oha. Adamın silahı bak, bir de benim garibana bak. Şimdi şuradan gidelim. Arkadaşlar, bu da Standoff 2 oynuyorsanız en sevdiğiniz silah yorumlara yazabilirsiniz. Yine aynı yere geldim ama. Bu sefer buradan gidelim. Oy. Burada mevzu çıkmış. Bizim adamlardan biri AFK. Az önce de buradan geçmedim mi? Bomba düşmüş. Şimdi bakalım. Şu mermiyi harcayayım. Bana da mermi gelsin. Harcama oğlum mermileri. Kısıtlı mermimiz. Şuraya gidelim. Bombayı yerleştirelim diyecektim de kazandılar. Ben oraya gidene kadar, onu alana kadar, buraya gelene kadar, oho. Yine AK'yi alamıyor. Buradan da.
Evet. AK mi attınız lan yere? Ben bunu oynayacağım. Arkadaşlar Standoff 2'nin devamının gelmesini istiyorsanız videoya birkaç izlenme istesem bir hem düşünüyorum. 15 yeter, evet 15 yeterli. 15 izlenme gelsin, yeni bölüm gelsin. Ya ben bunu izlemeyeceğim ama tek bu kalmış. Bunlar bunu öldürünce bitiyor. Bu da kesin ölmez şimdi. Oh, belli gitti. Hep şunun yüzünden. Nerede lan o adam? Heh, bomba bende. AK de alabiliyorum. AK'mi aldım. Şimdi rakip takım. Vah sizin başınıza gelenler. Arkadaşlar bu arada artık sesli konuşma geldi. Standoff 2. Yani oynarsanız, oynuyorsanız beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Birlikte oynarız. Konuşarak falan. Şuraya yerleştir. Bombayı yerleştir. Ana yerleştiremedim. Tamam, şimdi yerleşti işte. Arkadaşlar geri geldim. Lan, adam var sandım şurada. Buraya çıkmıyor. Tamamdır. Bu eli aldık. Oh, kazandık. En değerli oyuncu benim. Olmazsa olmaz. Olmazsa olmazım. Hadi abi kazanıyoruz değil mi? Oo dayı. Dayıya bak sen ya. Ama mermimi boşa harcamayacağım. Mermim falan biter. Gebeririz. Bomba attılar. Ya öldüm.
Niye? Neden? Ya siyah kurt. Beyaz kurt musun oğlum sen? Beyaz kurtun tam tersi. Siyah kurt. Tırırı. <laughs> Tek bu kaldı. Bunu öldürün. Bunu öldürün. Bu gebersin. Aa, birimizi öldürdü. Tek iki kişi kaldınız. Bunları almalısınız. Yoksa olmaz. Ya <laughs> bu tur kaybettik. Ya bebe mi oynuyor bu oyunu ya? Bu oyun bebe oyunu değil ama. Arkadaşlar şunu ben bir 6 yapayım. Ay 6 olalım biz bir geliyorum ben. Arkadaşlar 5 olduk. 5-5 yani. Nedense canım 5'te açmak istedi. Hadi açayım dedim, açtım. Tamam, ben de buraya geçelim. Hadi çıkın önümüze. What is that? Aman boşver, kazandık mı kazandık. Arkadaşlar bu videonun başına sohbet dolu yazacağım ama hiç sohbet etmedim. Nasılsınız? İyi misiniz? Sen nasılsın diye sorarsanız ben de iyiyim. Benim için büyük bir başarı yani 20 abone olmak. Küçük bir şey değil. Ya en gıcık olduğum bomba. Oğlum beni geberin. Dur bombayı kurayım. Kurulmuyor. Ne bomba bende? AK bende, tamam. Arkadaşlar yani çok video atamıyorum ama yani nasıl desem. Yarından sonra bir 2-3 hafta daha video gelmeyecek. Çünkü bir yere gidiyorum. Orada 2-3 hafta kalacağım ve orada da internet yok. Yani o yüzden çok video gelemiyor işte.
Ya bir kere şu bombayı kurayım ya. Ama bitti, boş ver. Oyun bitti oğlum. Arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bir tane de kutu açalım. Kutu çıktı hediyelerde. Bakalım ne çıkacak. İyi. Kullandığım bir silah. Çoğunlukla kullanıyorum. Şimdi bir dakika. Tamamdır. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, beğenmediyseniz olmamayı da unutmayın. Bunların hepsi size kalmış bir şey. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.